Eurostar ekranlarından İş ve Yaşam programından herkese merhabalar efendim. Neredeyiz? Güzel İzmir'de, Karşıyaka'dayız ve Eterno AŞ'nin konuğuyuz efendim. Yanımızda da Yönetim Kurulu Başkanı Yasin Erdoğan var huzurlarınızda. Önce kendisini tanıyacağız. Akabinde de sektöre dair merak edilen bütün soruları cevaplıyor olacağız. Fakat öncesinde hoş geldiniz, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sizler de mağazamıza hoş geldiniz. Ben Yasin Erdoğan, Eterno AŞ Yönetim Kurulu Başkanıyım. Nisan 2025'te yaklaşık 20 yılın üzerinde bir profesyonel iş deneyiminden sonra ortağım Mustafa Kepezlioğlu ile beraber bu iş yerini hayata geçirdik.
Şimdi efendim buranın kuruluş ve gelişim hikayesinde aslında ticari bir hayattan sonra, daha doğrusu profesyonel bir kurumsal geçmişten sonra değinmiş olduk. Peki efendim bizler Eterno olarak neler yapıyoruz?
Biz yapı malzemeleri alanında faaliyet gösteren, aynı zamanda sürdürülebilir ürünleri halkla, vatandaşla buluşturan, enerji ve gıda yatırımları yapan büyük bir grubuz.
Harika. Peki efendim şimdi off the record yayın öncesinde konuşmuştuk sizlerle. Eterno olarak çevreci bir yaklaşım sergiliyoruz. Peki bu minvalde neler yapıyoruz?
Biz bu minvalde bizim ana misyonumuz sürdürülebilir çözümlerle çevreyi koruyup gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak. Bu bizim ana misyonumuz. Bu çerçevede dünyanın en eski markalarından biri olan İdeal Standart bayiliği aldık. Aynı zamanda Sunra Güneş Enerjisi firmasıyla bayilik yapıyoruz. Bizim sattığımız ürünlerin hemen hemen %80'i çevreci ürünler, doğalgaz, elektrik ve su tasarrufuna yönelik ürünler. Bu anlamda ürünlerimizin tamamını mağazamızı gezdiğinizde görebilirsiniz. Hepsi çevreci yaklaşımla üretilmiş, işte alüminyumdan dönüştürülmüş, doğalgaz tasarrufu, enerji tasarrufu ürünlerden oluşuyor.
Peki şimdi bizler bu çevreci yaklaşımlardan bahsetmişken bizler sizlere nerelerden ulaşabileceğiz ve en önemlisi talep geldiği takdirde bu hizmeti nerelere götürebileceğiz?
Biz şu anda Avrupa, Kafkasya ve Kuzey Afrika'ya ihracat yapıyoruz. Bize her türlü internet adresimizden, aynı zamanda İzmir'de yerel mağazamızdan ulaşabilirsiniz.
Peki efendim şimdi bu zamana kadar sizi tercih eden bunca firma niçin tercih etti ve bu ekranlardan bizleri izleyenler niçin sizleri tercih etmeli?
Bizleri 20 yıldır profesyonel hayattan bütün firmalar inşaat sektöründeki, yapı sektöründeki tanıyorlar. Bizim bundan sonraki amacımız da bugüne kadar sağladığımız güveni yeni, çevreci, bütünsel, sürdürülebilir ürünlerle bundan sonra tekrardan müşterilerimize ve vatandaşa buluşturmak.
Peki şimdi yeni bir firmayız aslında bakıldığında gelecekte neler bekliyor?
Gelecekte dünyanın en önemli mottosu sürdürülebilir yaşam. Dolayısıyla biz de bütün iş planımızı, grup planımızı buna yönelik oluşturduk. Dünyanın birçok yerinde su sıkıntısı var. Afrika'da yılda 40 milyon insan suya erişemediği için maalesef hayatını kaybediyor. Örneğin biz açılış bile yapmadık. Buradaki maliyeti ne yaptık? Dedik ki Somali'de susuz kalan insanlara bir su kuyusu açalım dedik. Bu tarz faaliyetlerle aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri yürütüyoruz.
Son olarak bu ekranlardan bizleri izleyenlere neler derdiniz?
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Başta bizi izleyen bütün seyirciler olmak üzere herkese ve bugüne kadar bize güvenen tüm müşterilerimize, bütün iş ortaklarımıza teşekkür ediyorum. Aynı zamanda ortağım Mustafa Kepezlioğlu'na da çok teşekkür ediyorum. Sizlere de tekrar teşekkür eder. Ayağınıza sağlık diliyorum.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dileriz.
Çok çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bugün sizlerle birlikte İzmir'den, Karşıyaka'dan evlerinize konuk olduk. Bizler yarın yine tekrar farklı bir sektörle sektörün nabzını tutuyor olacağız. O zamana değin hoşça kalın, esen kalın, çevreci kalın.